But first, let me get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you late night. I do anything to feel alright. Can't get up, too wasted.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkamdan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lanetli adalar oynuyoruz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün video atamadım, bayağı bir işim olduğu için. Ben de bugün böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Biraz videoda kasabilir çünkü büyük bir oyun. Bugün sizlerle birlikte lanetli adalar oynayacağız arkadaşlar. Evet, lanetli adalar şöyle arkadaşlar. Ee, bir tane adada doğuyorsunuz. Yani doğuyorsunuz derken e, uyanıyorsunuz. Orada e, bir sürü felaketler çıkıyor. Onlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir e, oyun arkadaşlar. Evet, bugün bunu oynayacağız sizlerle beraber. Dilim dönmedi, özür dilerim. Evet, bugün bunu oynayacağız sizlerle beraber. Şimdi bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz. Evet, bitti. Claim diyelim, diyelim şöyle. E, dün video atamadım, işlerim vardı. Onun için atamadım arkadaşlar. Ama benim hep video çekme isteğim geliyor. Onun için yani çekmek istedim, dün çekemedim. Ama bugün çektim tabi, çekiyorum şu an. Evet, adada gö- göstereceğim şimdi. Evet, doğduk arkadaşlar. Evet, şimdi doğal afetler gelecek ve üç saniye var. Buralara su geliyor arkadaşlar. Ee, onun içine girersek de zaten ölüyoruz. Evet. Şurayı uçurdu, buradan da bir şey çıktı. Evet, başka bir adaya gidelim. Her adada farklı farklı şeyler çıktığı için ada değiştirmemiz lazım. Evet. Şurada yine su var. Abi hayır hayır. Hayır, buraya gelmesin yeter. Lütfen. Koşun arkadaşlar. Koşun. Şuraya gideceğim ben. Burası güvenli mi acaba? İnşallah burası güvenlidir. Videoya başladığım andan itibaren ölmem. İnşallah. Abi sakın buraya bir şey gelmesin. Burayı şey uçurdu. Adını unuttum şimdi, siz bilirsiniz. O uçurdu arkadaşlar.
Ve bize hiçbir şey olmadı. Aynen. Şimdi bir tane daha ada değiştirelim. Çünkü adalarda farklı farklı şeyler oluyor. Bunu kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama. Buraya geldim kızın yanına. İnşallah burada bir şey olmaz. Evet. Şuradan zıplamak istiyorum. Ben burada zıplayacağım biraz. Huhu. Zıplıyorum, eğleniyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Oğlum vi- videodaymış. Ben de videoda değil mi ona bakmak istedim. Bazen bir e, video şey tuşuna bastığım zaman kayıt almıyor. Onun için biraz şey oldu. Evet, burada iki kişi var. Ve ben geldim, üç kişi olduk. İnşallah burada bir şey olmaz. Eğer buraya geçseymişim şu an ölmüştüm arkadaşlar. İyi ki mi geçmemişim. Evet, şöyle bir bakalım ne yazmışlar. Evet. Şuradan, hayır abi, şuraya geçeceğim ben. Buraya geçtim. Burası güvenli gözüküyor. İnşallah öyledir. Lütfen. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar ölmemişim. O şey işte. O beni şuraya attı zıplamalı yere. Ben de orada zıpladım biraz. İyi ki mi ölmedim arkadaşlar. Beni uçurdu oradan zaten. Ben niye buraya geldim? İnşallah buraya bir şey olmaz. Aa, uzay gemisi var. Gemisi mi? Yok. Uzay aracı var. Ne yapıyor abi bu? Beni de almasın inşallah. Alma beni. Ben şuraya gideceğim. İnşallah. Yok, gidemiyormuşuz. Heh, düştü en sonunda. Gidemiyormuşuz arkadaşlar. E, burada gitti. Bu ada da gitti. Beni alma. Beni alma. Beni alma. Beni alma. Hep öldürüyor bu. Beni alma ya. Bırakma ya. Yeter, bıktım ben. Lütfen. Beni alma. Hep aldı attı. Bir tek ikimiz kaldık. Ben kazanmak istiyorum. Evet, o da düştü zaten, gitti. Evet, bu ada da gitti arkadaşlar. Evet. Hayır. Hayır, ada değiştiremedim. Şuradan ışınlanabilirim inşallah. Burası da kaygan. Hayır, düşmek istemiyorum. Uçur beni. Uh, uh yanındaydık. Yanından geçtik. Öldür. Oha, kılıç aldım. Kılıç aldım. Herkesi öldüreceğim.
Evet öldür. Öldür öldür öldür. Ve öldü. Hayır abi. Hayır, ben burada kalmak istemiyorum. Ben burada kalmak istemiyorum. Açamıyoruz mu? Ben burada kalmak istemiyorum ya. Ben şöyle duracağım bir şey olur olmaz diye. Lütfen. Vur vur abi ya. Kılıcımız da gitsin. <gasps> Öldüm. Bir şey hediye etti bana galiba. Oo, birinci olduk. Bir dakika. Ne vermiş? Bakmam lazım, ne vermiş? Bunu takamıyoruz mu artık? Abi ya. Evet, yine bir adada uyandık. Evet, şöyle yol alalım. Abi ya. Orada tam yol alalım diyecektim, öldüm. Ben böyle şansın abi ya. Dur bir, bu neymiş? Bunu deneyelim. Arkadan şey geliyor. Anladım. Bu nasıl? Purple. Bu bana tam uyar. Çünkü kanalımın şeyi de bu. Onun için bunu takayım ben. Başka bu ne? Bak dans edelim biraz. Oh. Bu, bu açılmıyor mu? Evet bu hadi. Gelmiyor, bir dakika. Şöyle bir hareket edelim. Oh, oyna oyna diyecektim ki arkadaşım geldi tam. Ya bu arada bugün arkadaşımla birlikte oynuyorum. İlk başta söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Buradan da ona kucak kucak sevgilerimi yolluyorum. Sizleri de seviyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz yoruma yazmayı unutmayın. Şöyle arkadaşımla biraz halay çekelim. Evet. Oyna oyna oyna. Eğlen. Oyna. Şarkım çok kötü. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı ya, ben karakterimi çok seviyorum. Arkadaşımın karakteri de çok tatlı. Oynamayı neden kestim ben? Evet. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Bir tane daha arkadaşım var. Onun kanalının adı Can Portal. Bu yanımda olan arkadaşımın adı, kanal adı e, Akif Portal. İkisinin de aşağıya kanal linkini koyacağım. Abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bu arada Discord sunucuma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada rol veriyorum. E, katılan kişilere ailem rolünü veriyorum arkadaşlar. Onun için katılmayı unutmayın. Of. Abi ben oynuyorum burada. Hiç görmemişim. Dur ben de geleyim tam yanına.
Dur, nereden çıkacağız? Buradan mı? Dur abi. Çıkabiliyoruz mu? Aynen. Evet. Ben de burada yanında oynayayım. Oynayabilirsem. Oh. Oh. Arkadaşlar ya çok tatlıyım burada. <laughs> Küçük gözüküyorum ama. Küçücük bir oğlanım ben. Allah, düştüm. Evet. Birazdan videomuzu bitireceğiz. Uzun bir video olmasını istemiyorum. Sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Ben demin sıkılabilirsiniz mi dedim yoksa sıkılabilirsiniz mi dedim. Sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Onun için videoyu pek uzun yapmayacağım. Arkadaşlar ben bir dahaki turu bekleyeceğim. Bir dahaki tur. Evet. Şu bir bitsin arkadaşlar. Ben ondan sonra videoyu başlatayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, o turu geçtik. Şu an e, üç saniye kaldı oyunun başlamasına. Evet. Ve hadi. Evet. Hadi. Bu arada arkadaşlar yüz abone olmamıza e, on bir abone kaldı. on bir abone daha gelsin, yüz abone olacağız. Arkadaşlar cidden çok mutlu olacağım arkadaşlar. Sizin sayenizde büyük bir geniş aile olduk arkadaşlar. Büyüdük yani. Sizin gibi ailem var ya, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ada değiştirelim. Abi oraya giderim de şimdi şey işte su gelir. Ondan sonra ölürüz ölürüz. Yani videoyu çekemem. Ondan sonra sinirlenirim. Yarına bırakırım. Ama yani video çekmek, çekmeyi çok seviyorum. Ve bunu para için yapmıyorum. Eğlence için yapıyorum arkadaşlar. Şuraya geçelim. Buraya da yetişemeyiz zaten. Evet hadi. İnşallah buraya bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Evet. Bir şey olmadı buraya aynen. Ben şuraya geçeceğim. Buraya geçiyoruz. Zıplayalım biraz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. İnşallah buraya bir, bir şey olmaz. Burası niye böyle bir şey yazıyor burada? Abi bizim yanımıza geldi. Hayır, patlamak istemiyorum ben.
Ya abi her şey bana beni buluyor ya. Neyse öldük. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu video dokuz on like ve üzeri gelirse bunun devamı gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza o, o zaman görüşürüz. Bay bay İsmail Baba ailesi.